Şu anda Sakaryaspor'un eski yönetim kurulu başkanı Erdal Taşkın Bey ile beraberiz.
Evet.
Erdal Bey, şu anda Olgunlar Futbol Turnuvası'ndasınız ve bu sene Olgunların 25.
Evet.
yılı.
Evet.
Bununla ilgili bize neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle ben de bu sahaların bir oyuncusuyum. İşte o sözünü ettiğiniz yıllarda benim de takımım vardı. Ben de burada Olgunlar Turnuvası'nda oynamıştım. Ama maalesef bu yıl kısmet olmadı. İlk defa gelme imkanım oldu. Bu güzelliği görünce, bu güzel sahayı görünce benim de böyle içim kıpır kıpır oldu. Oynamak isteğim hasıl oldu. Arkadaşlarımla onu paylaşıyordum.
Geçen senelerde oynadınız.
Sporculuk, futbolculuk ruhumda var. Bu sahaya ben aşinayım. Perşembe günleri biz bütün kış sezonu işte orada arkadaşlar oturuyordum. Nejat'la, eski Sakaryaspor futbolcularıyla her perşembe akşam biz de burada oynuyoruz bir saat. Dolayısıyla bu akşam imkan buldum. Dolayısıyla burada bu havayı teneffüs etmek için gelmiş bulunmaktayım. Keyifli bir burası bir sosyal olgu, bir spor alanı. Dolayısıyla Sakaryaspor, Sakaryalı taraftarlar, Sakarya şehrinde yaşayan spor severler bunu tatma imkanına sahipler. Dolayısıyla ben bir kere daha şükranlarımı sunuyorum bu imkanı yaratan, emeği geçen herkese. Sakarya bir futbol şehri. Maalesef Sakaryaspor'un içinde bulunduğu durum tabii bu söylemle biraz çelişmekle birlikte inşallah önümüzdeki süreçlerde bu bulunduğu durumdan da kurtulması temennisinde de bulunuyorum buradan bu vesileyle, sizin ekranlarınız, kameralarınız vesilesiyle. Onun için
Neden bu çelişkide Sakaryaspor'la Sakarya'nın futbol şehri olması? Niye çelişiyor? Yani biraz o zaman şimdi Sakaryaspor'a değinmemiz gerekiyor galiba şu noktada.
ben Sakaryaspor tarihinde 3 defa yöneticilik, son defada sizin de belirttiğiniz üzere yönetim kurulu başkanlığı yaptım. Zor bir dönemde de göreve geldim. Bunu da bilerek üstlendim. Bana göre de heyetim de iyiydi ve kuvvetliydi. Yani bir güven telkin edeceğiz. Kulübün o günkü bulunduğu durum itibariyle de bir çözüm bulmak adına gelmiştik. Birçok şeyde aslında düşündüğümüz gibi gitti ama sportif başarı, yani futbol takımının bireyleri, yani futbolcu kardeşlerimizin rekabet anlayışı çok fazla tırmanışa geçemedi. Çok genç bir ekiptik. Transfer yasağının oluşu rekabet imkanımızı yok etmişti. Maalesef o tarihte biz futbol takımımızın bir yandan başarısıyla uğraşırken bir yandan da işte saha dışı olaylarla, dolayısıyla federasyonla, bu dış transferlerle uğraşmak gibi bir döngünün içerisinde bulunmaya başladık. Şimdi tabi buradan açıklayamayacağım. O tarihte biz ara transferde çok da ucuna getirdik işi. Yani Direkten döndük diyebilirim. İşte o Futbol Federasyonu'ndaki istifa kararları belki bir gün sonraya kalmış olsaydı bugün belki Sakaryaspor bu sıkıntılı durumu yaşamayacak olacaktı. Bu tabii benim o tarihteki yönetim kurulu başkanlığım ve heyetimin bildiği bazı şeyler. Bazı şeyler de mahramdır. Biz
Onları deşmeyelim o zaman biz de.
öyle mi? Evet, deşmeyelim. Dolayısıyla Sakaryaspor'a bu yakışmıyor. Ben de bir bireyim Sakaryaspor'un, Sakarya'nın, bu şehrin futbol kokan, futbolu bilen, futbolun içinden gelmiş birisiyim ben. Dolayısıyla çok üzülüyorum. Her yerde, gittiğim geldiğim her yerde, biraz sosyal tarafım da var. Her yerde bu önüme geliyor. İnanır mısınız yani bir Sakaryalı olarak bunun büyük sıkıntısını ve Sakaryaspor Kulüp Başkanlığı yapmış olmanın büyük sıkıntısını yaşıyorum. Ne yapıp ne edip bu kulübü içinde bulunduğu durumdan kurtarmak gerekiyor. Bunun için de bu yeni oluşumla ilgili yapılan toplantıların da 3 veya 4 tanesine ben de katıldım. Ben eski bir kulüp başkanı olarak bu kulübün kurtulması için ne gerekiyorsa yapacağımı orada da ifade ettim. Bir takım uğraşlar var, bir takım mesailer verilebiliyor. Umuyorum ki bir ortak noktada buluşulup bu takım öncelikle sahiplenilecek. Bu yıl tabii ki ana hedefin bu ligde kalmak ve bir üst lige çıkmak olduğunu da buradan hatırlatmak istiyorum. İnşallah transfer bir şekilde açılırsa umutluyum da bu konuda. Arkadaşlar arasındaki dayanışma da bayağı bir bu umudumu artırmakta benim. İnşallah önümüzdeki yıllarda arzu ettiğimiz Sakaryaspor'u, o bizim o Süper Lig'deki efsane takımlarımızın yeniden oluşacağını, yeniden geri döneceğini, dolayısıyla bu futbolu seven, bu kentin çok önemli değerler yetiştiren bu kentin eski günlerine döneceğini umut ediyorum.
Ben de sizin gibi düşünüyorum. Çünkü gerçekten Sakarya'da futbol adına çok şey yapılıyor.
Evet.
Yani 25 senedir bu Olgunlar Futbol Turnuvası hiç aralıksız ve hiçbir sorunla karşılaşılmadan devam edilmiş. Ve yurt dışından şu anda canlı yayın olarak izliyorlar. Bir sürü imkanlar doğrultusunda tüm hızla devam ediyor.
Çok güzel.
Belki de seneye daha güzel bir organizasyonla karşımıza çıkacak. Hani herkes Olgunlar Turnuvası'nı bekliyor.
İnşallah. İnşallah.
Mesela dün burada miniklerin bir yarışması vardı, futbol kupa maçı.
Hı hı hı.
Oradan da onların hocalarıyla birkaç görüş almak istedik. Bir takımdan 4 tane, diğer takımdan 7 tane milli takıma giden seçilmiş oyuncular varmış.
Hı hı. Hı hı.
Sakarya'da gerçekten futbolcu adına çok şey yapılıyor ama Sakaryaspor'un şu durumu, hani Sakarya'da futbol bu kadar önemliyken Sakaryaspor niye hala bu durumda diye birçok soruyla karşılaşıyor insanlar. Mesela ben bir bayan olarak mesela öyle düşünüyorum. Diyorum ki futbol adına birçok şey yapılıyor ama niye Sakaryaspor hala kötü durumda?
Hı hı. Şimdi aslında bu çok önemli bir soru. Gerçekten çok samimiyetle de cevap vermek lazım.
Hı hı.
Yani şu an benim sizin huzurunuzda ben bunu açıklamak, gördüğüm tespitleri buradan sizin vasıtanızla sunmak Görevini kendimde mecbur hissetmeye başladım. Ama herkesin, Sakaryaspor sevgisi olan herkesin, özellikle bizim gibi üst düzey yöneticilik yapmış olanların tamamının her şeyi bir kenara bırakarak, bütün aradaki geçmişte olan görüş ayrılıklarını bir kenara bırakarak, sen ben kavgasını bir kenara bırakarak gerçekten bütün gücümüzle Sakaryaspor'un içinde bulunduğu durumdan kurtulmanın yollarını aramalıyız. Bunu da bana göre öncelikli olarak yapılması gereken tarafını ben şöyle ifade etmek istiyorum. Biz birbirimizi sevmeliyiz. Yani bu sen ben işini bir kenara bırakıp ortak menfaatlerimizde bütün gücümüzle bir araya gelebilmeliyiz. Müzakere etmeliyiz, istişare etmeliyiz, güçlerimizi birleştirmeliyiz, geniş bir lobi oluşturmalıyız. Bu lobi sadece ve sadece işte bizim gibi yöneticilerden kaynaklanmamalı. Önemli insanlar var bu şehir adına, siyasal anlamda, iş dünyasında, spor dünyasında, işte medya dünyasında bu şehrin yetiştirmiş olduğu önemli değerler var. Ben oraya girmedim. Ben aslında başkanlığım süresince bunlardan istifade etme yoluna da gittim. Yani bir Hakan Şükür'le, siyasal partilerin milletvekilleriyle, önemli insanlarla hep temas halinde oldum. Federasyon başkanlarıyla temas kurduk. Herkes lazım çünkü bu lobiden kastım oydu benim. İnşallah bu birliktelik bir araya gelip bu tesis edilirse Sakarya'nın inanıyorum ki üstesinden gelemeyeceği bir sorun yok. Ama tekrar çağrıda bulunuyorum. Lütfen her şeyi bir kenara bırakalım. Bütün gücümüzle, bütün samimi duygularımızla halisane bir şekilde Sakaryaspor'umuzu eski günlerine dönüştürmek noktasındaki bütün eylem birliğini ortaya koymak zorunda olduğumuzu buradan hatırlatalım. Evet.
Buradan biz de sizin söylediklerinizi iletelim.
Evet.
Peki bize vakit ayırdığınız için ve sorularımıza verdiğiniz cevaplar için çok çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim. Ben çok mutlu oldum.
Kısa bir süre sonra sanırım siz de bir Sakaryaspor adına bir söyleşi yapabiliriz. Çünkü çok söyleyecek şeyleriniz var.
Olabilir. Çok şeylerim var. Çok doluyum ben bu konuda. Çok da temaslarım oldu. Belki kendimi anlatamadım ama ben en zor zamanda Yılmaz Vural'ı getirdim buraya. Benim çok özel dostluklarım, ilişkilerim var kendisiyle. Ona da bu vesileyle sizin ekranlarınız, kameralarınız vasıtasıyla şükranlarımı bir defa daha sunayım. Hiçbir kuruş para lafı etmeden valizini hazırladı, bindi arabama, bu şehre geldi, hizmet etti. Onun için az evvel zaten konuşmamın içerisinde bunlar da vardı. Yani bu şehrin önemli değerleri var. Biz yeter ki bunları iyi kullanmasını bilelim, becerelim. Duygularımızı bir tarafa atalım. Mantıkla, sevgiyle bir araya gelip bunların formülünü beraber üretelim diyorum ben.
Peki çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok mutlu oldum. Sağ olun.